Herkese merhaba arkadaşlar. Kar derinliğini soran çok arkadaşım oldu. O yüzden bu videoyu çekmek istedim. Ama altını çizerek belli etmek istiyorum. Arkadaşlar, bu kar derinlikleri on santim az ya da fazla olabilir. Sorularınız olursa yorum kısmına yazabilirsiniz. Yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, Trakya bölgesinden başlayalım. Kırklareli civarı dokuz on santimetre göstermiş. Edirne civarları yine dokuz on santim. Tekirdağ sekiz ile on santim göstermiş. Kırklareli'nin Karadeniz kıyıları yirmi santimetreyi aşabilir. İstanbul'a baktığımızda Avrupa yakası on bir ila on beş santimetre arası göstermiş. Anadolu yakası ise yirmi bir ila yirmi beş santimetre göstermiş. Kocaeli süper kırk santimetrenin üstüne çıkmış. Yalova otuz beş, Bursa'ya kırk dört santimetre vermiş. Bandırma tarafları on üç santimetre, Çanakkale on dört santimetre vermiş. Balıkesir'e yirmi yedi santimetre vermiş. Sakarya ise otuz sekiz santimetre vermiş. Ege bölgesinde İzmir'e bir iki santim göstermiş. İzmir'in iç kesimlerine dört beş santimetre kar göstermiş. Yine Aydın bir iki santim kar almış. Muğla, Muğla'da ise iç kesimler üç ila dört santimetre kar almış. Denizli on ila on beş santimetre arası kar göstermiş. İzmir'in kuzey kesimlerine kar daha fazla yağabilir. Uşak üç santimetre dört santimetre arası göstermiş. Afyonkarahisar ortalama on beş santimetre göstermiş. Kütahya yine on beş santimetre vermiş. Akdeniz bölgesinde ise henüz net bir cevap yok. Ama kıyılarda maalesef kar yağmayacak arkadaşlar. Karadeniz kıyıları hemen şöyle: Düzce kırk dokuz, Zonguldak, Bartın kırk iki, Kastamonu otuz iki, Samsun yirmi, Ordu otuz altı, Giresun otuz, Trabzon Rize kıyıları ortalama yirmi beş santimetre göstermiş arkadaşlar. İç Anadolu ise Eskişehir on bir, Ankara yirmi, Yozgat yirmi bir, Aksaray Konya çevreleri yirmi üç ila yirmi santim arası verilmiş. Kayseri Niğde hattı otuz sekiz, otuz sekiz santimetre ila kırk santimetre arası verilmiş. Sivas yine yirmi bir santim verilmiş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son olarak Doğu ve Güneydoğu Anadolu'ya bakalım. Doğuda Erzurum yirmi, Erzincan bayağı almış, doksan yedi ila yüz elli santimetre arası, kar sekiz on santim arası almış. Ağrı yirmi santimetre almış. Van ortalama beş santimetre almış. Hakkari dolaylarında kar bir metre verilmiş. Güneydoğu'da Diyarbakır Mardin arasında ortalama iki üç santimetre verilmiş. Şanlıurfa'da ise arkadaşlar bir metre verilmiş. Hatay'a e, unutmayalım. Hatay'da ortalama dört beş santimetre kar verilmiş. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.